Buyur Burhan Ustam.
Önce selamünaleyküm herkese. Pazar yaptığı zamanlar minibüste pazarlara gidiyorum. Yanımda çırak Yalvaç'tan Esten otogarajı Yalvaç'ın girişindeydi.
Yolun kenarında.
Yolun kenarında. Orada ihtiyar adam denk geldi. Amca nereye gideceksin? Ben Kucu'ya gideceğim dedi. Amcayı arabaya aldık.
Çatır kış değil mi?
Tam kış, sert bir kış günü. Efendim ben de Çetçe köyüne gideceğim. Amcam Kucu'ya gidecek yol üstünde. Araba bindi. Biraz sanayiye doğru yürüdük. Amca dedim bizim arabanın teybi bozuk. Sağdan kim bindiyse biz ona şarkı söylettiriz, türkü söylettiriz. Yolumuz öyle devam ederiz dedim. Ben şarkı türkü bilmem dedi ihtiyar amcam. Amca bu yol başlığı bilmez. Derken Ekise petrole vardık, kenara çektim. Amca ya bu türküyü söyleyeceksin ya aşağı ineceksin dedim. Kış günü. Yok ben bilmem dedi. Amca ya söyleyeceksin ya bu yolu devam edeceğiz. Neyse amcam arabadan aşağı inmişti tekrar bindi. Amcama türkü söylettire söylettire
Kucağa vardın.
Kucaklaştık. O arada çırak da söyledi türkü. Şimdi sıra bana geldi. Amcam söyledi, çırak söyledi. Sıra bende. Ben dedim yüksek yüksek tepeler dedik. Köyün gölü kenarına vardık. Bugün parası da 5 lira yol parası varsa ben 10 lira istedim. 10 lira çok dedim. Amca arabaya bindin. Arabaya oturdun. Dinlendin. Sağa sola baktın. Türkü söyledin. Bunun bedeli 10 lira dedim. 10 liram yok dedi. 5 liram var dedim. Arabadan aşağı inmiş işte adam. Amca dedim. Sen ne yap biliyor musun dedim. Bin arabaya dedim. Bin arabaya. Geçtiğim köy 5 kilometre. Yalvaç'a dönüş 10 kilometre. Ben size Yalvaç'ı geri götüreyim dedim. Oğlum ya dedi. Ya 5 ya 10 lira verecek. Ya dedim.
Ben sana aldığın yere koyacağım.
Ya geri götüreyim. Amcam öyle deyince yürüdü biraz yürüdü. Vay canına amca bir araba bir araba yürüdüm. Ne olacak dedi. Ben yalnız geri geçeyim dedim. <laughs> Amcam harbi bilmedi. O bir vesile oldu bana. Amcam ölse Allah rahmet eylesin. Sağ kulaklar çinlesin. Bir hatıra oldu bize.
Hakkını helal etsin. Değil mi?
Evet.
Hakkını helal etsin.
Helal etsin.
Eyvallah. Teşekkürler efendim.